Gerçekleri e, kabullenmek de zor oluyor. Yani insan diyor ki ben bu kadar ömrümü veya bu yaşa kadar geldim, hepsi yanlış mıydı okuduklarım, hocalardan dinlediklerim, şey ettiklerim. Aynı şöyle işte yani rahmetli Doktor Vali diyor ki kabullenmek e, insan e, kabullenmeyi bir hezimet gibi e, gördüğü için pek yaklaşmaz. Yani şimdi mesela e, e, daha önce de söylemişim, e, mesela desem ki ikinci halifenin zamanında, yani bir bakın, e, birinci halife yani Ebu Bakır'ın zamanında öyle bir ticaret yoktu. Ama ikinci halifenin zamanında başlayıp e, işte alkol içecek, işte şarap vesaire ve domuz ticaretini ilk önce Müslümanlara, yani onlar getirenler, çünkü o zaman Müslümanların içinde de gayrimüslimler vardı, yaşıyordu veya tüccarlar yanlarında getirirken ee, ilk önce Müslümanları onun satmasına e, müsaade ediyor. E, işte o yüzden de e, Bilal Habeşi bildiğimiz Bilal Habeşi onunla tartışıyor bu konuda. Yani diyor öyle bir şey olmaz. E, sen bunu nasıl şey edersin? E, o yüzden de işte hani terk ediyor, Medine'ye gidiyor. E, ondan sonra e, tabii ki e, Ömer bin Hattab e, mecburen şeyini değiştiriyor. Yani ticareti ilk önce o gelen ticareti, e, hani ticaret içinde gelen o malları, hani içkileri, alkollü e, içkileri ve domuz, e, işte her neye e, varsa o zaman etimi veya kendisi mi, onları e, Müslümanların satması, hani ticaretini e, yapması, gelenler orada hani borsa bizim elimizde, biz hüküm veririz. Ama bu e, yani e, birkaç kişiden karşılık görünce bunun olmadığını tutup e, bu sefer yüzde on aldı. Yani bir Hristiyan getiriyor veya bir gayrimüslim getiriyor bu içkiyi, bu domuzu, şeyi. E, ona e, satış fiyatından yüzde onunu e, almaya başladı. E, böyle gerçekleri e, söylemek. Bakın bunlar şeyden değil, yani e, bir hayal ürünü değil. Bu e, sahabilerin öyle e, şey sattığını, yani şarap ve alkol içecek sattıklarını Buhari'de, hadislerde de geçiyor, tarih kitaplarında da geçiyor ve özellikle e, Ömer bin Hattab'ın zamanında bu ticaretin başlaması. E, şimdi bakın neden demiyorum mesela Ebu Bekir'in zamanında başladı. Ya şimdi her insanın e, doğrusu neyse, hatası neyse e, tek onu söylemeye çalışıyoruz. Sonuçta e, çok şeyler var. E, hocalar e, söylemediler. Bizden sakladılar, gizlediler. Şimdi bu şeyleri de söylerken fitne oluyor. Müslümanların arasını açmak oluyor. Yani ne zamandan beri hakikat, gerçek Müslümanların arasını açıyor. Yani Müslümanlar cahil kalsınlar. Müslümanlar birisine e, şey e, adaletli desinler. Halbuki zamanında en çok şikayet olan halifedir yani. En çok şikayet olan, en çok sorun olan şeyinde, yani bunun neresi adaletlidir yani. E, çok şeyler var yani biz okumamız lazım. Ama e, okurken, yani okuduğumuz şeyle okurken bu kitapları bir de biraz zihnimizi biraz daha genişletmemiz lazım. Yani bu acaba niçin böyleydi sormamız lazım. Onu rivayet edenlerin peşinden gitmemiz lazım. Yani bunları araştırmamız lazım. Çünkü araştırmadığın zaman hakikat veya gerçek nedir veya doğru nedir ona varmak biraz zor olur. O yüzden e, bence e, Müslümanlar, e, tüm Müslümanlar, yani bir tek Sünniler değil, e, tüm Müslümanlar dinlerinin hakikatini öğrenmesi lazım, bilmesi lazım. Çok önemli.